Var mı yapacağım bir şey var mı?
Ömer yapma ya.
Şşş, beyler sessiz olun.
Biraz kayın o zaman, ben de gelirim ya. Tamam, herkes gireyim, ben de gireyim. Ya öyle çek.
Tamam,
Gel abi.
Allah başka acı göstermesin. Allah başka acı göstermesin.
Allah razı olsun. Geri gel, iki tarafı şey yapacak Yasin abi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim.
Babası Hacı Seydo, amcası Hacı Hasan söyledim. Allah'ın bize emrettiği, Allah'ın yolunda, Allah'ın yolunu takip edersek bunun erkeni geç olması yok diye söyleyince sağ olsunlar. Bizi kırmadılar ve dedi ki sizin için ne lazımsa burada bitmiştir dediler. Hepinizin huzurunda Hacı Seydo'ya, Hacı Hasan'a, herkese, o aileye, hepsine, bazı ailesine, hepsine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Bu erken var.
Allah bir daha acı göstermesin, korusun. Biz bugün mutluyuz. Bir kötülük sona erdi, devam etmedi bitirdiğiniz için. Buna emek veren değerli milletvekilim Seydi Eyüboğlu'na hepiniz adına, ilimiz adına teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Ama bize yakışan da bu arkadaşlar. Her barış konuşmasında, her toplantıda ifade ediyorum. Bu gelenek bizim inancımızla uyuşmuyor. Bizim kültürümüzle uyuşmuyor. Bize yakışmıyor. İki amca çocuğu Allah muhafaza hiç yüzünden birbirine kıyıyorlar. Ondan sonra günler, aylar, yıllarca bu acıyı devam ettiriyoruz. Kanı kanla yıkamaya çalışıyoruz. Yeni acılara sebep oluyoruz. Bunun kitapta yeri yok. Bunun kitapta yeri yok. Artık çok şükür mahkemelerimiz hızlı çalışıyor. Devlet suçlu hakkında ne gerekiyorsa yapıyor. Bu tür işlere asla izin vermememiz gerekiyor. Büyüklerimiz var, reislerimiz var, ileri gelenlerimiz var. Bir araya gelerek bu işleri çözmek hepimizin boynunun borcudur.
Zaman için iyidir. Barış, bu barışı vesile olan kişilere başta amcam Seydi Eyüpoğlu, Sayın Valim, Sayın Emniyet Müdürü, bunlara vesile oldukları için hepsine tek tek teşekkür ederim. Allah onlardan razı olsun. Bize bu büyüklüğü gösterdiler. İnşallah kimsenin başına bir daha da böyle musibetler gelmesin. Şimdi iyidir yani barış. Allah razı olsun. Sayın Vekilim bu hayıra vesile oldu. Hepinize teşekkür ederim. Sağ.